Olarak Kırıkkale'ye hizmet ettik, hizmet etmeye de devam edeceğiz. Hiçbir başarının tesadüf olmadığını ispatlayan A B C Eğitim Kurumları gerek ilköğretimde gerek Fen Lisesi, Anadolu Lisesi'nde sürekli dereceler çıkartmıştır. Kitlesel anlamda da e, yerleştirme oranlarımız gayet verimli ve yüksektir. <clears throat> Hedefimiz Kırıkkale'nin başarı düzeyini Milli Eğitim Müdürümüzün de Sayın Valimizin de hedeflediği gibi Türkiye'de ilk ona yerleştirmektir. Bu noktada bizlere destek veren, e, yıllardır bizlerin yanında olan basın camiasına da teşekkür ediyorum. Şimdi Kırıkkale için çok <laughs> önemli iki tane transfer var. Zaten birisi Nusret Hocam dönem başında geldi. Endüstri Meslek Lisemizin müdürü. Sağlık Meslek Lisemiz vardı. Orayı biz genişlettik. Ee, C N C bölümünü koyduk. Hocamların projeleri var. Önümüzdeki yıl iki bölüm daha eklemeyi düşünüyoruz. Yani A B C Eğitim Kurumları sadece özel öğretim kursunda, K P S S'de benim hocam, kolejde ilk ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi yatırımları haricinde meslek lisesine bakış açısı farklı. Meslek lisesine her zaman e, rahmetli Koç'un söylediği gibi meslek lisesi memleket meselesi nazarıyla bakıyoruz. Ve yatırımlara da devam edeceğiz. Hocamların yanındayız. Kırıkkale'mize vermiş olduğu katkıdan dolayı Nusret Hocama teşekkür ediyorum. Bir taraftan e, işte yeni ikinci dönem benim otuz yıllık arkadaşım Nevşehir'de birlikte sektöre başladık. Hatta benden daha evvel tecrübeli e, abimiz, kardeşimiz Nevzat Hoca e, uzun yıllar Nevşehir, Kırşehir ve daha sonra Sivas'ta e, eğitim sektöründe bulundu. Artık kendisi Ankaralı. Dedik ki yavaş yavaş Ankara'ya doğru <laughs> yaklaşalım. Bizleri kırmadı. Ee, Kırıkkale'mize geldi. Ve Kırıkkale'de Fen Lisemizin, Anadolu Lisemizin e, başarı oranının Nevzat Hocam'ından ve ikinci dönem birlikte kadromuza destekte bulunan kadrosuyla e, ciddi manada ikinci dönem kadro takviyesinde de bulundu. A B C Fen Lisesi'ni Kırıkkale'nin bir numarası yapacağı inancındayım. Bu vesileyle her iki arkadaşımıza hoş geldin diyorum. Necati abi tabii geçemeyeceğim. Necati abi